Sen dostum sen Polonya'ya gelmeyi düşünüyorsan neden buraya gelmemelisin? Merhaba dostlar. Bugün size biraz Polonya'nın sevilmeyen e, negatif yönlerinden bahsedeceğim. Öncelikle beni tanımayanlar, bu videoyu ilk defa izleyenler için kendimden bahsedeyim. Benim adım Necati. yirmi dokuz yaşındayım. üç yıldır Polonya'da yaşıyorum. Şu an burada bir şirkette çalışıyorum. Aynı zamanda taksicilik de yapıyorum part-time olarak. Ve üç yılda izlemlediğim kadarıyla Polonya'daki negatif şeyleri size aktaracağım. Havayla başlamak istiyorum. Kışın gerçekten e, buranın havası çekilmez oluyor. Şu anda kapalı. Bu hafta full yağmurlu. Yazın bir nebze kabul edilebilir. Çünkü geçen hafta güneşliydi. Haftaya güneşli olacak. Yazı fena değil ama kışı gerçekten ben buraya gelmeden önce bu kadar büyük bir sorun olacağını düşünmüyordum. Bu gerçekten hep böyle duyuyordum. Ee, İskandinav ülkelerinde falan sanıyordum ki insanlar şımarık böyle derdi olmadığından buna takılıyor sanıyordum da gerçekten güneşe çok ihtiyacımız varmış. Türkiye'de kıymetini bilmiyoruz. İkinci olarak e, bürokrasi. Buranın bürokrasisi gerçekten acayip kötü. Yani bir şey oluyor, eve mektup falan gönderiyorlar. Burada elektronik sistem çok zayıf. Ben oturum kartı için bir yıl bekledim neredeyse. Ben on bir ayın sonunda oturum kartını aldım. Güç bela. Dilekçeler, işte mektuplar, neler neler. Az daha kardeşimin düğününü kaçırıyordum ya. Yani bunun yüzünden acayip strese girdim. Normalde neyine bakacak yani, terörist değilim. İş belgelerime bakacaksın. Verdiğim üç beş belge var, ona bakacaksın. Neye bakacaksın yani? Nasıl, nasıl bu kadar uzun sürüyor onu da anlamıyorum. Kardeşimin düğününü kaçıracaktım derken bir diğer konuda aileden ve arkadaşlardan, Türkiye'deki hayattan uzak olmak. Yani bu çok büyük bir sorun gibi gelmiyor ilk önce ama insan uzun süre ayrı kalınca, bir de ben on ay, on bir ay gidemedim Türkiye'ye. Ta bir yıldan fazla gidemedim. Hani insan bir şey olduğunda gidemeyeceğini bildiğinde daha çok strese giriyor, giriyor. Atıyorum, oradaki hayatı kaçırıyorsun bir yandan. Yine konuşuyorsun ailenle, arkadaşlarınla. Ya ben bir dünya, ya tüm arkadaşlarım neredeyse ben Türkiye'deki düğününü kaçırdım. Yani kardeşimin düğününü güç bela yakalayabildim. Bu insanın biraz moralini bozabiliyor. Kopuk oluyorsun Türkiye'den bir yandan. Bakıyor orada hayat devam ediyor ama sen böyle e, onu yakalayamıyor gibi hissediyorsun. Gittiğinde görüyorsun orada insanların hayatı değişiyor. Senin de hayatın değişiyor tabii ama biraz böyle kopuyorsun yani ister istemez. Bu da üzücü biraz.
Bir diğer neden para diyebilirim. Bu tabii karşılaştırmalı bir şey. Bazı insanlar duyuyorum Türkiye'de işte ben memurum, bırakıp gelip buraya çalışmayı düşünüyorum. İşte taksici olsam burada veya şirkette iş bulsam daha mı iyi olur diye. Ben memur olan birine buraya gelmeyi kesinlikle önermem. Polonya para yapılacak yer değil. Yani eğer Türkiye'de ortalama üstü bir geliriniz varsa, atıyorum elli bin üzeri, her gün değişiyor kurdan dolayı da, ee, bin beş yüz dolar üzeri bir geliriniz varsa, öyle diyeyim. Ben Polonya'ya gelmenizi önermem. Ee, sadece para için gelecekseniz tabii. Para için Polonya'ya geleceksiniz ya çok çalışacaksınız. Duyuyorum takside günde on altı saat çalışanları da, o adam para kazanabilir mesela ama yaşadığı hayat değil. Yani bu tamamen karşılaştırmalı. Para kazanmak için burada ne yapacaksınız? İş bulmak eskisi kadar kolay değil. Ben ilk geldiğimde daha kolaydı. Şu an çok fazla Türk var. Atıyorum Türkler Türkçe pozisyona başvuruyor. Yani genelde bir fazla bir yeterliliği yoksa, diyorum, e, iş bulacak bir mühendis veya yazılımcı değilseniz Türkçe pozisyonlara başvuruyorsunuz. Ya da taksici, kurye gibi o tarz şeyler yapabiliyorsunuz. Eskiden bu daha kolaydı. Şu an e, daha zor. Ekonomi de daha kötü. Biraz iş, e, job offer'lar da az. İş ilanları da az. Eskiye göre benim gördüğüm kadarıyla. Para konusunda paranın gelmesi kadar paranın gitmesi de çok fazla. Bir diğer madde hayat pahalılığı. Burada hayat ben geldiğimden beri gerçekten çok pahalandı. Ben geldiğimde hatırlıyorum. Yani bir odanın fiyatı her şey dahil yedi yüz sekiz yüze bulabiliyordum. Çok güzel bir oda. Şu an oda fiyatları bin beş yüz, bin yedi yüz. Ortalama bir oda bin beş yüz civarından başlıyor. Hatta iki bin üzerinde de odalar gördüm yani. Türkiye'deki ev kiraları pahalı diyorsunuz ama ben şu yaşadığım eve bir artı bir ev, yani otuz beş metrekare, otuz metrekare civarı bir ev. Sovyet bloğu, yani bildiğin Sovyet bloğunda yaşıyorum şu anda. Çok eski bir bina. iki bin sekiz yüz zloty veriyoruz. Yani her şey dahil. Ama otuz bin lira para. Yani giderler de çok arttı. Ee, market fiyatları keza. Ben geldiğimde çok daha ucuzdu. Şu anda gerçekten pahalı diyorum. Yani her, her markete gittiğimde bu, bu kadar pahalandı mı diyorum. Enflasyon gerçekten burada da arttı. Hatta ben bunu söylediğimde linçleniyorum ama ben geldiğimde Türkiye daha kötüydü şu anki olduğu durumdan.
Bir örnek var. Sürekli bunu veriyorum. Kimle konuşursam. Ben Türkiye'de buraya gelmeden önce e, yeni işe başlamıştım. Lojistik firmasında. Asgari ücret alıyordum. Bir ayakkabı alacaktım. Daha önce kullandığım bir ayakkabı. Nike, Nike'ın Court Vision mı? Öyle bir şey. Benim maaşım o anki asgari ücret. Yeni zam gelmiş hali dört bin beş yüz liraydı. Ben o ayakkabıya bin iki yüz lira verdim. Yani ben bir hafta çalıştım, o ayakkabıya vermiştim. Şu an tekrar bakarım asgari ücret oranına ama o ayakkabı hatırladığım kadarıyla üç bin beş yüz falan da en son. Şu anki asgari ücretle ondan e, yedi sekiz tane alabiliyorsunuz. Yani linçleyebilirsiniz. Şu an bence Polonya son dört beş yılı kıyasladığımızda Türkiye'den daha kötü durumda. Türkiye'de ekonomi o kadar kötü değil. Almancı tribine girmek istemiyorum ama Türkiye'de ekonomi o kadar abartıldığı kadar kötü değil. Bir diğer konu, e, hayat pahalılığından gidersek e, meyve sebze özelinde çok pahalı. Yani burada atıyorum et tamam çok pahalı değil. Yani Türkiye'den bir tık pahalı ama meyve sebze bu kadar mı pahalı olur ya? Yani doya doya meyve yemek istiyorsun mesela Türkiye'deki gibi kilolarca. İnsan bir düşünüyor şöyle. Yani Türkiye'dekinden kat be kat pahalı. Yani burası için bile tamam, e, istediğin her şeyi alabiliyorsun o kadar da hani hiçbir şey alamıyoruz, hiçbir şey yiyemiyoruz değil. Ama e, diğer şeylere göre pahalı. Çoğu dışarıdan geldiği için burada yetişenler bile pahalı, nedenini bilmiyorum. Bir diğer nokta da Polonya'nın dili ve kültürü. Yani Polonya'nın dili gerçekten zor diğer Avrupa dillerine göre. Slav dil ailesinden geldiği için bize çok ters. İngilizce ile alakası yok. O yüzden öğrenmesi çok zor. Ayrıca burada Lehçe bilmediğinde bazı tepkilere maruz kalabiliyorsun. Tabii insanları yargılamıyorum. Ee, tüm Polonyalılar kötü diyemem. Çok insanlarla tanıştım. Fakat Polonyalıların genelinde bir yargılama var. Sen böyle Lehçe konuşmadığında, özellikle takside çok oluyor bu. Çünkü taksicisin, neden Lehçe konuşmuyorsun falan. Bir yargılıyorlar. Bu çok büyük bir sorun değil ama eğer Polonya'da yaşamayı düşünüyorsanız, uzun vadeli bir plan düşünüyorsanız buraya adapte olmak gerçekten zor. Kültürün içine girmek, biriyle evlenseniz bile, kültürü öğrenseniz, dili öğrenseniz bile yani Polonyalı olmanız, bir Polonyalı tarafından kabul edilmeniz gerçekten zor. Bir Almanya kadar kolay değil. Yani Batı Avrupa ülkelerinde bu daha kabul edilebilir. Biraz daha Doğu kültürü hakim burada. Bir Ukrayna, Rusya kadar olmasa da Avrupa'nın batısı kadar e, Avrupa diyemem buraya. Ayrıca migration, Yani buraya oturum, burada, burada kalıcı oturum almak, buranın vatandaşı olmak, bu gibi şeyleri düşünüyorsanız bunlar da gerçekten zor. Diğer ülkelere göre daha zor atıyorum. Hollanda'da, Almanya'da bunlar beş yılda oluyor. beş yıl sonunda sınırsız oturum veya vatandaşlığa başvurabiliyorsunuz. Burada sınırsız oturum beş yıldan sonra mı başlıyor? Yani vatandaşlığa başvurmak için on yıl geçmesi lazım. Yani gerçekten zorladıkça zorluyorlar burada. Seni kabul etmek istemiyorlar. Onu hissediyorsun. Yani buraya ait hissetmiyorsun, öyle diyeyim. Hiçbir yerde, e, vatanın dışında hiçbir yerde oraya ait hissetmeyebilirsin. Ama burada bir tık daha fazla gibime geliyor duyduğum kadarıyla diğer ülkelerde. Çünkü diğer ülkeler daha sahiplenici. Entegrasyona daha açıklar. Polonya entegrasyona o kadar açık değil. Ee, onun dışında bir diğer neden, burada lezzetli yemek bulmak zor. Dışarıda bir yerde yemek yiyecekseniz bazı Türk restoranları var istisna. Ee, iyi olduklarını biliyorum, iyi duyuyorum da. Ama onun dışında yani rastgele bir şey deneyeyim şansıma dersen sıçtın ya. Yani Türkiye'deki gibi değil. Türkiye'de iyi yemek bulmak gerçekten çok kolay restoranlarda. İyi ve ucuz. Burada hem ayrıca dışarıda yemek de çok pahalı. Ekstra pahalı. Ortalama bir Avrupa ülkesinden çok daha pahalı Polonya, Polonya'da dışarıda yemek yemek. Yani Krakow'un restoranları atıyorum Paris'in restoranlarıyla yarışıyor. Burada garip bir pahalılık var. Ben çözemedim. Buranın yaşanacak bir yeri kalmadı. <laughs> Yani şimdi diyeceksiniz ki senin ne işin var orada? Niye dönmüyorsun madem bu kadar kötü? Yani kurulu düzenimiz var bizim de tabii. Şaka bir yana yani bu kadar kötü değil. Ben bu videoda kötü yanlarını anlattım. Ee, bir sonraki yapacağım videoda da Polonya'da iyi yanlarını anlatacağım. Benim eksiler artılar toplamında çıkarımım ne onu anlatacağım. Bu söylediklerimin bazılarına Polonya'da yaşayan arkadaşlar da katılmayabilir. Fakat bunlar benim kişisel görüşüm, naçizane sizle paylaşmak istedim. Umarım Polonya'ya gelmeyi düşünenler için faydalı bir video olmuştur. Gelmeyi dedim fakat gezmek için değil, yaşamak için. Burası gezmek için güzel yer. Görülmesi gereken bir yer. Fakat yaşamak için benim görüşüm yine de yaşanacak bir yer. Ee, bir sonraki videoda daha detaylı onu da açıklayacağım, Polonya'nın iyi yönlerini. Bu video biraz pesimistik oldu. Havada kapalı, modum da pesimist. O yüzden böyle bir video yapmak istedim. Ee, lütfen beğenmeyi ve yorum yapmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Teşekkürler izlediğiniz için.